Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, biz sizlere Enneagram nedir hakkında bir video hazırladık. Daha öncesinde bir canlı yayın düzenledik ve onu sunduk. Bu ilk canlı yayınımda, o yüzden nasıl oldu çok emin değilim. Sonrasında işte birazdan bu videonun arkasında izleyeceğiniz o Enneagram'la ilgili kısa açıklama, o karakterlerin anlatımları olacak. Ben de burada size merhaba demek istedim ve tanışmak amacıyla gelip canlı olarak merhaba diyorum sizlere. Sonrasında da siz o slaytlar eşliğinde o hazırladığımız videoyu ve o karakterlerle ilgili o bilgileri alacaksınız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Eğer soracağınız bir soru varsa veya bu testi merak edip siz de kendi kişiliğinizi öğrenmek istiyorsanız veya bir başkasının, arkadaşınızın, hani eşinizin, dostunuzun, bir yakınınızın da olabilir. Bunun için bize aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. Düşünce Ormanı isimli bir YouTube kanalımız var. Bulup oradan da oraya da yazabilirsiniz. Onlar da kişisel gelişimlerle ilgili seminerler düzenleyen bir şirketin kanalı. Ve merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Sizlerin de eklemek istediği veya söyleyeceği bir şeyler varsa bize yorumlardan ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Evet, keyifle izlemenizi diliyorum. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Öncelikle araştırıp tespit ettiğimiz bir konuyu size duyurmak istiyoruz. Korelilerin fakir bir ülkeyken nasıl hızlı ekonomik büyüme elde ettiklerine baktık. En önemli şeyin Korelilerin mentali ve eğitimi olduğu anlaşılıyor. Bu yüzden bir kere de Türkiye'nin Kore eğitimine dair bir şeyler öğrenmesi için Korece olan bir eğitim istedik ve bu seferlik 4 tane canlı yayında yapmaya karar verdik. Bu haftanın konusu ilk olarak çocukların entelektüel olarak nasıl gelişme gösterdiklerini, yani onların gelişimine yönelik dair bir program olacak. Sizlerden katılım fazla olursa çok seviniriz. Eğer çocuğunuz varsa lütfen gelin ve dinleyin. Çocuklarımızın düzgün ve iyi yetişmesini istiyoruz. Bunun posterini sizinle paylaşıyoruz. Katılımlarınızı bekleriz. Teşekkür ediyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizlere Enneagram testi ile ilgili tanıtma niteliğinde bir video hazırladım. Nedir Enneagram? Bir bakalım.
Enneagram'ın kökeni çok eskilere dayanmakta. Milattan önce 2500-3000'li yıllar diye bilinmekte. Enneagram için insan tanıma sanatıdır diyebiliriz. Hemen hepimiz karakter analizimizin nasıl olduğunu merak eder ve öğrenmek için heyecan duyarız, öyle değil mi? Buna da hiçbir zaman hayır diyemeyiz. Enneagram'daki 9 kişilik tipine resimde olduğu gibi bir bakalım. Şöyle bir göz gezdirelim. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara diye 1'den 9'a kadar sıralanmış ve her biri bu hayvanlarla resmedilmiş. Birazdan bu karakterlerin özelliklerini kısaca olumlu ve olumsuz yanlarını sizlere kısaca anlatacağım. Evet, bir numaralı karakter olarak inek resmini görüyorsunuz. Bu şekilde resmedildi ve bu karakterin olumlu yönleri ve olumsuz yönleri var. Olumlu yönlerini gördüğünüz gibi prensipli, etik, titiz ve teferruatlı olarak sıralayabiliriz. Bu inek karakterinde olan, bunu kapsayan kişiler gerçekten oldukça mükemmeliyetçi kişilerdir. Çok düzenli, disiplinli, titizdirler. Olumsuz özellik dediğimiz zaman bu bütün karakterler için geçerli olmak kaydıyla şöyledir. Yani hani bu o kişi kötüdür, kötü yanları gibi düşünmesek şöyle düşünelim. Stres altında olduğunda bu olumsuz yönleri ortaya çıkıyor bu karakterin. Yani bir numaralı karakterin, bu inek karakterinin şöyle olabilir. Bir travma yaşamış ve bu travmayı atlatamamış olabilir. Çocukluk döneminden gelen bir travma olabilir ve bu zaman zaman tekrarlayabilir. Dolayısıyla bu olumsuz yönler bir stres altında, bir sıkıntı altında ortaya çıkan yönlerdir. Bunlar da bu inek karakterinde o zamanlarda başkalarını eleştirir durumda oluyor. Kolay adapte olamıyor. Aslında normalde böyle düzgün, titizdir. Hatta obsesyona varan bazı davranışlar da gösterebilir aslında inek karakteri. İşte o olumsuz olduğu zamanlarda, o stresli olduğu zamanlarda bir takım bu olumsuz özellikleri ortaya çıkmakta. Endişeli olabiliyor, kıskanç olabiliyor, başkalarını fazlaca eleştirebiliyor, aşırı kontrol etmeye çalışabiliyor. Şimdi bu karaktere sahip ünlü olan kişiler diye altta fotoğraflar var. Bunlar tabii ki bu kişilere gidip özel olarak Enneagram testi uygulanmış olarak düşünmeyin lütfen. Bu Bu tarz kişilerle ilişkilendirilmiş bu ünlüleri seçip hani biz buraya koyduk. Yani baktığımızda bu özellikleri taşıyan kişiler bu kişiler. Şimdi birazdan diğer karakterimize geçeceğiz. Evet, karşınızda 2 numaralı karakterimiz. Bu köpek karakteri olarak adlandırıldı. Olumlu yönleri, yine olumsuz yönleri ve bu karaktere sahip ünlü olan kişiler bulunmakta. Olumlu yönlerine bakarsak çok sevgi doludurlar. Sevgi alışverişini çok severler. Seveyim, sevileyim mantığındadırlar. Çok sempatiktirler ve gerçekten çok fazla yardımseverdirler. Hayır işleriyle de gayet güzel, rahatlıkla ve büyük bir istekle ilgilenebilecek kişiler bu gruptan çıkmakta. Olumsuz yönlerine gelince bu kendini dine adamış insanlar gibi lafı böyle dolandıra dolandıra konuşup başkalarını kontrol etmeye çalışan kişilik çıkabiliyor buradan. Ne demiştik olumsuz yönler için? Stres altındaysa, negatifse o dönemde öyle olabiliyor. Bir de bir şeylere sahip olma isteği çok fazla var. Şöyle de bir şey var. Mesela gerçekten çok verici bir karakter bu. Sevmeyi de çok istiyor, çok da yardımsever demiştik ya. Bir şeyler yaptı diyelim. Bizim için arkadaşımız köpek karakterine sahip. Böyle olumsuz durumlarda, yani stres altındayken o yaptıklarının karşılığını isteyebilir. Bu şekilde karşımıza çıkabilir. İşte bu karaktere sahip olan ünlü kişileri de temsili olarak görmektesiniz. Prenses Diana, Zeki Alasya ve Adile Naşit. Evet, birazdan diğer karakterimize geçeceğiz. Evet, 3 numaramız Kartal karakteri. Onun da onun olumlu yönleri gerçekten çok çalışkandır ve biraz da hırslıdır. Yakınlık ve iyi uyum sağlıyor çok kolaylıkla. İmaja da çok ilgi duyuyor. Hatta iş yerinde iş arkadaşları ve işte işverenleri onu böyle hani çalışkan olduğunu görmeleri için, gerçekten bunu benimsemeleri için ve öyle hani ve düşünmeleri için gerçekten çok fazla canını dişine takarak çalışan karakterler bunlar. Türkiye'de çok fazla kartal karakterinin olmadığını biliyoruz. Bu mesela olumsuz yönlerine geldiğimizde de şöyle bir şey söyleyebiliriz. O stres altındaki davranışlarından bir tanesi de gerçekten iş yerinde yükselebilmek için başkalarının üzerine basabilecek nitelikte davranışlar sergileyebiliyorlar o stresli oldukları zamanlarda.
İşte bu karaktere sahip olan ünlü kişileri de görüyorsunuz. Michael Jordan, Arnold Schwarzenegger ve Süleyman Demirel. Evet, kartal karakterimizi böylelikle çok kısaca olmak kaydıyla bitirmiş oluyoruz. Evet, 4 numaramız kedi karakteri. Bu kedi karakterindeki bu grupta bulunan insanlar gerçekten oldukça sanatsever ve gerçekten de özgün kişiler. Aslında bu hayvanlarla bir şekilde ilişkilendirmenin bir yönünü size göstereyim. Hani gözünüzde canlandırmanız için mesela bir kediyi gözünüzde canlandırdığınız zaman gerçek hayatta, doğada ya da gördüğünüz bu hayvanları bu televizyondan olabilir, bir belgeselden olabilir veya çizgi filmden olabilir. Gördüğümüzde mesela kedi nasıl bir tavır sergiler? Bir köşede böyle kendi başına yalanır, işte oturur ve istediği zaman kendisini sevdirir. Yani çok özerk bir karakterdir kedi de aslında. İşte bu grupta olan insanlar da gerçekten bu şekilde de davranış, tavır sergileyen kişiler olabilmekte. Şimdi bu kedi karakterinin 4 numaralı karakterin genel özellikleri, olumlu yönlerinde böyle mistisizme de düşkün olabiliyorlar. Yani mistik bir yapıları da olabiliyor. Gerçekten şefkatli, <clears throat> sevgi dolu, sıcak insanlar olabiliyor. Bireysel yaratıcılık konusunda da çok gelişmişler. Gerçekten sanatçı kişilikler çıkıyor. Yine o stres altında oldukları zaman depresif olabiliyorlar. Çok fazla öz bilinç yükselmiş olabiliyor ve suçluluk duygusuyla dolu olabiliyorlar. Yani kendilerini suçlayacak dereceye kadar varabiliyor bu durumları. Ruh hali de değişebiliyor. Bir an iyiyken kısa bir süre sonra ruh hali daha sıkıntılı bir hal alabiliyor bu kedi karakterinin. Bu karaktere sahip olan ünlü kişileri de görüyorsunuz. Elif Şafak, Steve Jobs, Michael Jackson. Simgesel olarak bu karakterler. Kedi karakterimizi de bitirmiş olduk kısaca. Beşinci karakterimiz baykuş karakteri. Şimdi hani hayvanlarla adlandırıyoruz demiştik ki buradaki bu çizimde de zaten hani baykuş bir kitap okuyor veya bir şey okuyor. Bazı böyle çizgilerde, işte grafiklerde ya da çizgi filmlerde görürsünüz baykuş işte böyle bir gözlük takarlar ve bilge bir karakter olarak onu resmederler. Bu yüzden de bu Karakter altında toplanmış kişilerin genel özelliklerini söyleyelim hemen. Olumlu yönleri çok mantıksal hareket ederler. Gerçekten bilgiye aç insanlardır ve bilgeliğe aç insanlardır. Bilgi edinmeyi gerçekten kendileri için neredeyse amaç edinmiş insanlardır. Çok analitik yapıya sahiptirler. Yani çok fazla duygularıyla hareket etmezler. Gerçekten böyle içgörü bakımından da mükemmel diyebiliriz bu karakterdeki kişiler için. Olumsuz yönleri yine bu stres altındaki yönlerinde de söyleyebileceğimiz şeyler aşırı kişisel ve aşırı özerk olabiliyorlar. Bu insan ilişkilerini de birazcık ihmal etme eğiliminde de olabiliyorlar. Bu hani karşısındaki insanları ne kadar üstse de onların o stres altındayken sergiledikleri tavır bu. Yine bu karaktere sahip ünlü kişileri görüyorsunuz simgesel olarak. Evet, baykuş karakterimizi de bitirmiş olduk kısaca. Evet, geldik bu sevimli geyik, ceylan da diyebiliriz bu karaktere. Bu da 6 numaralı karakterimiz oluyor. Şimdi bu hani geyik karakterini biz çeşitli belgesellerden de görmüş olabiliriz. Yani biliyoruzdur. Böyle bir belgesel gözümüzün önüne getirelim. Ya da herhangi bir film, dizi olabilir. Mesela ormanda bir ceylan gördüğümüzü düşünelim ve ufak bir çıtırtıda nasıl hemen o tarafa dönüp böyle bir nasıl söylesem tedirgin oluyor. Bunu belki bazı filmlerde ya da işte herhangi bir izlediğimiz belgeselde görmüş olabiliriz. Belki bu şekilde de hatırlamışsınızdır. O yüzden de bu geyik ya da ceylan karakterinin özelliklerini şöyle söyleyebiliriz. Sizin de anlayacağınız gibi ürkek ve güven konusunda birazcık fazla titiz kişiler bu grupta bulunmakta. Yani bunun yanında da gerçekten çok yardımsever kişilerdir. Güven konusunda biraz sıkıntı çekseler de güvendikleri kişi için ellerinden gelen her türlü güzelliği, her türlü yardımı yapabilmekteler. Olumsuz yönleri yine stres altındaki yönleri ise aşırı derecede uyanık olabiliyorlar ve başkalarını kontrol etmeye ve yargılamaya çalışabiliyorlar. İşte paranoyak ve depresif olabiliyorlar. Kolayca yenilebiliyorlar. Yani başkalarını da test etmeye çalışıyorlar ve bu da tabii ki bazı ikili ilişkilerini veya arkadaşlarıyla, çevresiyle olan ilişkilerini olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bu stresli olduğu dönemlerde veya travmatik bir olayla karşılaştıklarında ve o olayı yaşadıklarında bu olumsuz davranışları sergileyebiliyorlar. Yine ünlü kişiler İsmet İnönü, Adolf Hitler ve Tom Hanks'i görüyoruz. Evet, bu karakterimizi de bitirdik.
7 numaralı maymun karakterimiz. Yine bir maymunu gözünüzün önüne getirdiğinizde nasıldır? Böyle zıp zıp yerinde duramaz, çok meraklı, haylaz, yaramaz bir şekilde aklımızda yer etmiştir, değil mi? O sevimli maymunları gördüğümüzde aklımıza bu gelir ve zaten o hareketleri sergilerler. Şimdi bu maymun karakterinin, 7 numara maymun karakterinin olumlu yönleri gerçekten çok eğlencelidir ve nasıl söyleyeyim, böyle keşfetmeye çok meraklıdır. Çok yapıcıdır. Her zaman da bardağın dolu tarafını görmeyi ister ve o şekilde söyler. Her şey iyi olacak der. Her zaman olumlu yaklaşır kendisi için de, arkadaşlarıyla ilgili herhangi bir durumda da hemen pesimist bir yaklaşım sergilemez. Gerçekten çalışkan, çevik ve özgüven doludur ve çok üretkendir, çok meraklıdır ve çok oyuncu olabilir. Yani kesinlikle bir maymunla birlikte, maymun karakterine sahip olan o 7 numaralı o karakterle beraberseniz, birlikteyseniz hiçbir zaman sıkılma diye bir şey, sıkıntı diye bir şey yaşamazsınız. Çünkü bir şekilde o sizi bir yerden alıp götürüp sizin o hani sıkıntılı durumunuzu üzerinizden alıp götürecek niteliğe sahip kişiliklerdir. Çekici ve meraklı olan kişilerdir. Olumsuz yönleri yine o stres altındayken ne kadar böyle olumlu yönlerinde o kadar güzel şeyler söyledik, böyle canlı canlı şeyler söyledik ama o stres altında oldukları zaman narsist ve çok fazla dürtüsel olabiliyorlar. Ve tek bir şeye odaklanamayabiliyorlar. Bazı şeyleri, bazı işte sıkıntılarını veya çözemedikleri şeyleri böyle hasır altı, bu halının altına süpürülür ya, öyle bir terim vardır, öyle bir söz vardır. O hareket ve o davranışı gösterebilirler. O zaman çok fazla hırslı da olabiliyorlar. Yani o önceki olumlu yönlerini saydığımız o maymunu tanıyamayabilirsiniz de. Bu karaktere sahip olan ünlüleri de görüyorsunuz. İşte Barış Manço, Cem Yılmaz ve Jim Carrey olarak bu şekilde simgeleştirilmiş durumda. Evet, maymun karakterimizi de bitirdik. 8 numaralı karakterimiz Kaplan karakteri. Kaplan karakteri gerçekten lider ruhlu ve çok otorite sergileyen bir insandır. Çok özgüvenli, azimlidir. Gerçekten dünyadaki liderler bu karaktere sahip olan kişiler arasından çıkmakta. Çok dürüsttürler ve gerçekten böyle doğru olan, gerçek olanı kavrayabilme kabiliyetleri vardır sezgisel olarak. Çok da sadıktırlar ve enerjiktirler, gerçekçidirler. Gerçekten de başkalarına yardım eden ve koruyan kişiler bu 8 numaralı karakterden meydana çıkmakta, bu kaplan karakterinden.
O yine stres altındaki o olumsuz yönlerine gelirsek de isyankar olabiliyorlar, duyarsız olabiliyorlar mesela. Ve de bu kontrol konusunda da birazcık ipin ucunu kaçırabiliyorlar. Başkalarını kontrol etme konusunda. Onlar da yine öz merkezli olabiliyorlar. Şüpheci ve agresif davranabiliyorlar. Bu karaktere sahip olan ünlü kişileri de fotoğraflarını gördüğünüz gibi bu resimlerdeki gibi Atatürk, Che Guevara ve Stalin olmak üzere simgelenmiş vaziyette. Evet, kaplan karakterimizi de bitirdik. 9 numarada fil karakterimiz var. Bu fil karakterinin olumlu özelliklerini söyleyelim ilk önce. Gerçekten çok yardımseverdir ve hiçbir zaman karşısındaki insanı üzmek istemez. Hayır diyemez kolay kolay ve insanlarla arasını her zaman iyi tutan bir karakterdir. Olumlu olduğu zamanlar gerçekten anlaşılması en kolay olan karakterlerdendir. Çok rahattır, açık görüşlüdür ve arkadaş canlısıdırlar. Bu karakterlerimiz yalnız şöyle bir şey söyleyebiliriz. Eğer olumsuz bir durumdalarsa, yani stres altındalarsa, bu karakterde aslında böyle bir sadece kendilerinin bildiği bir tembellik söz konusu. Yani o mesela karşısındaki kişiyle çok atışmak istemez demiştik, kavga etmek istemez demiştik. Yani böyle onunla karşısındaki kişiyle o kavga ederek enerjisini çok fazla kullanmak da istemiyor açıkçası. Ve gerçekten bu yüzden de insanlarla böyle çok iyi anlaşmaya çalışıyor. Çünkü huzursuzluğu ve kavgayı sevmiyor. Bu fil karakterimiz oldukça barışçıl bir karakter. Ama yine bu olumsuz yönlerine bakacak olursak, stres altında kaldığı zamanlardaki o hareketlerine bakacak olursak bu sefer çatışmadan çok fazla kaçınıyor. Yani kendisini hatta böyle savunacak durumda da olmak istemiyor. Yani tamamen bırakmış vaziyette olabiliyor. Tamamen çekinik olabiliyor. Tereddütlü olabiliyor. Dolayısıyla bu da böyle karşılıklı o arkadaş ilişkisi olsun veya çevresindeki insanlarla ilişkisini tabii ki biraz olumsuz yönde etkiliyor. Şu bakımdan kendisi açısından olumsuz yönde etkiliyor. Yani hakkını aramamak gibi veya bir olayı mesela konuşup tartışıp onu sonuca vardıramamak gibi duruma gelebiliyor. Gerçekten problem çözmekte de kötü olmaya başlıyor. Evet, bu karaktere sahip olan ünlü kişilerin de bu fotoğraflarını görüyorsunuz. Fil karakterimiz son karakterimizdi. Sizlere bu 9 karakteri, bu bahsetmiş olduğumuz bu hayvanların o hareket şekliyle, davranışlarıyla da biraz bağdaştırarak anlatmak istedim. Böyle bir video hazırlamak istedim.
Bu videonun altına bazı linkler ekleyeceğim. Düşünce Ormanı isminde bir YouTube kanalı var. Instagram kanalı da var, onu da ekleyeceğim. Bütün bu Düşünce Ormanı ile ilgili kanalların ve sosyal medya hesaplarının linklerini ekleyeceğim. Siz dilerseniz o Düşünce Ormanı kanalının altına, yani o yorumlara, herhangi bir videonun altına kendinizde en çok yüksek olduğunu düşündüğünüz bir karakter veya düşük olduğunu düşündüğünüz bir karakteri yazabilirsiniz. Dilerseniz testi çözmek isterseniz dediğim gibi o Düşünce Ormanı kanalı üzerinden oradaki herhangi bir videoya yorum yaparak test yapmak istediğini söyleyebilirsiniz. Biz size link atarız ve siz de testi çözersiniz ve bunun sonucunu sizlere aktarırız. Dilerseniz de hangi karakterin sizde olduğunu tahmin eden bir yorum yazabilirsiniz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram üzerinden de, o Düşünce Ormanı YouTube kanalı üzerinden de ve bu videonun altına da yorum yazabilirsiniz tabii ki aynı şekilde. Eğer bu testi çözmek isterseniz dediğim gibi bizimle iletişime geçebilirsiniz. Düşünün bakalım hangi karakter sizde daha baskın ya da hangi karakter baskın değil. 3 karakter olarak da düşünebilirsiniz. En baskın 3 karakter veya hiç baskın olmayan 3 karakter. Bununla ilgili bize yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.